Sevgili takipçiler merhaba. Yine esrarengiz bir haberle karşınızdayız. Türkiye'nin yeni yıldızı parlayan erkek oyuncusu olan Yakup Selim Bağçiçek ile büyük çıkış yapan Su Toyonova hakkında büyük çaplı araştırma yaptık. Bu videoda efsane ikilinin özel hayat ilişkisi hakkında çok önemli bilgilerden haberdar olacaksınız. Yakup Selim Bağçiçek 1999 yılı İstanbul doğumludur. Oyunculuk eğitimini TAB Atölye ve Craft Tiyatro'da aldı. Özellikle aksiyon sahneleri, kılıç dövüşü, kickboks, yüzme ve basketbol gibi fiziksel yetenekleriyle dikkat çekiyor. Bağçiçek, aynı zamanda gitar ve bateri çalma becerisine sahiptir. Oyunculuk kariyerine 2021 yılında Kimler Geldi Kimler Geçti dizisi ile başladı. Karizmatik oyuncu 180 cm uzunlukta ve 73 kilo ağırlıktadır. Thank You Next adlı yapımda gösterdiği performansla yapımcı Nazmiye Yılmaz'ın dikkatini çekmeyi başarmıştır. Dizide önemli karakterine hayat veren Yakup, Nazmiye Hanım'ın teklifi üzerine Esaret dizisinin kadrosuna dahil edildi. Esaret dizisinde sergilediği performansla izleyiciyi büyüleyen Yakup, Esaret dizisinde yardımcı başrol oyuncusu olarak önemli bir rol üstlenmektedir. Yakup Selim Bağçiçek Esaret dizisi ile kariyerinin zirvesine ulaşmıştır diyebiliriz. Karizmatik oyuncu dizide hayat verdiği Aziz karakteri ile en iyiler arasına girmeyi başarmıştır. Esaret dizisi yurt dışında da önemli izleyiciye sahip olduğu için Bağçiçek'in de yabancı hayranları oldukça fazladır. Yakup Selim Bağçiçek bugün 26 yaşında ve bu performans ile devam ederse, başrolde görmemiz pek uzak gözükmüyor. Yakışıklı oyuncunun aşk hayatına bakacak olursak, bu videoda çok önemli bir bilgiyi sizlerle paylaşacağız. Eminiz ki bu haber Yakup Selim Bağçiçek hayranlarının çok hoşuna gidecektir. Aldığımız habere göre karizmatik oyuncu rol arkadaşı Su Toyonova ile aşk yaşıyor. Hatta gerçek hayatta görüştükleri biliniyor. Ama ikili kariyerlerine önem verdikleri için şimdilik aşklarını kamuoyuna duyurmak istemiyorlar. İkili hakkında önemli bir gelişme yaşanırsa sizlerle paylaşacağımızdan hiçbir şüpheniz olmasın. Peki sizce Su Toyonova ile Yakup Selim Bağçiçek gerçek hayatta evlenseler nasıl olur? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.